Efendim devam edelim. 28 Şubat'a dönelim. 28 Şubat kararları Türkiye'de neyi değiştirdi? 28 şubat postmodern darbesi diyelim. Neyi değiştirdi efendim Türkiye'de?
En büyük eğitim sistemine darbe vurdu o dönem. Yani biliyorsunuz bizim ülkemiz gelişmekte olan bir ülke. Ara eleman, özellikle ilkokul ve ortaokulların arasında bu mecburiyet olmadığı için ortaokuldan sonra bir şekilde ben, sen, öbür arkadaşımız çocuklarını sanayiye veya meslek gruplarına veriyordu, halk eğitim kurslarına veriyordu ve ara eleman ihtiyacını karşılıyordu oradaki sanayi kursunu.
Evet. Evet.
Ve kalifiye eleman ihtiyacı karşılanıyordu.
Kalifiye eleman dediğimiz konu.
Yani üniversiteye gitmeden ortaokuldan sonra o insan yetiştiriliyordu. Çünkü bir insanın şekillenmesi, yetişmesi ancak küçükten olur.
Evet.
Ama eğitim sisteminde mecburiyet getirince 8 yıllık eğitim dediğimiz sistem, ondan sonra artı 4 de getirdi, ondan sonra 12 yıl. Ve bu insanlar ne yapacak? Okulda okuyunca ara eleman bitti. İmam hatiplere gidiş bitti. Katsayı meselesinden dolayı üniversiteye tamamen kapandı. Ve eğitim sistemine büyük bir darbe vurdu. Ve bugün daha hala sıkıntısını çekiyoruz. Ara eleman sıkıntısı çekiyoruz. Artık çünkü bir lise mezunu ve üniversite mezunu tekrar sen yeniden bir fabrikaya götürüp de eleman yetiştiremezsin. Gelmez zaten. Çünkü diyor ki ben üniversite okumuşum zaten. Bana devletin iş vermesi lazım. Ama bugün de baktığımız zaman kalite olarak en büyük işte zararlarından biri bu. Eğitim noktasında ezberci bir eğitim ortaya çıktı. Bugün üniversite mezunu sanki şu anda lise mezunu gibi mühendis çıkmış, avukat çıkmış veya bir şekilde bir yerde mezun olmuş ama şu anda maalesef iş konusunda çok sıkıntı çekiyorlar. En büyük sıkıntısı bu oldu. Diğer bir sıkıntısı da aileyle alakalı problemler çıktı. Yani ailemizin manevi ve milli ve manevi değerlerini tahrip etti. Şu anda bu ailede problemler var. İşte boşanmalar, aile içi şiddetler, ondan sonra bu çocuklarla alakalı eğitim sıkıntısı. Bunların sebeplerinin birisi, en büyük sebeplerinin birisi de yine 28 Şubat.